Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videomuza ve hep yepyeni bir serimize hoş geldiniz. İlk 10 maçımızı Sezen'le birlikte atıyoruz ve şu anda maçı da başladık.
Kazamız mübarek olsun.
Aynen öyle.
İnşallah vatana hayırlı uğurlu bir kar olur. <laughs>
Aslında pik ekranı da kaydetmemiz gerekiyor. Bir sonrakilerde belki yaparız onu. Bayağı çok heyecanlı geçti. Çünkü ben mesela Vayne almak istiyordum. Lucian'ım vardı ama Lucian banlayıp Vayne aldı. Corki kaldı elimde böyle. Böyle baka kaldım. Neyse eskiden Corki oynadığım için hem de değişik bir şampiyon olmuş olur diye düşündüm. Sezen de LB aldın sen galiba.
Bu arada mide geçti. Hemen birazcık daha menzile ihtiyacım vardı. Korktum Diana var karşımda diye.
Akali falan hani alabilirsin diye düşündük ama sonra dediği gibi Diana'ya karşı menzili daha rahat edebilirsin. Çok heyecanlıyım çünkü gerçekten böyle eski ilk zamanlarda oynadığım, girdiğim ilk dereceli maçlarımı hissediyorum tekrardan.
Oh, çok güzel oldu.
6-12 yamasındayız bu arada bunu oynarken de. Corki hafif bir buff geldi, çok minicik böyle.
Biz de korkma Duygu al dedik.
Aynen.
Yaparsın dedik.
Bakalım. Çok oynardım ben West'te falan. Bu arada helikopterinde Corki oynarken denk gelmesi <laughs> bayağı ilginç oldu.
<laughs> Burada subliminal mesajlar var Duygu.
Hı? Ha.
Subliminal mesajlar var.
Ay, özel tuttum ya şeyden böyle.
Sizin için, sırf sizin için.
Dedim ki videoda şey olsun böyle aksiyon.
Gerçekçi olsun.
Birazdan silah sesleri falan da gelir herhalde.
Deri falan. Diana, riski kullansana Diana, hadi. Özellikle W'nu kullanır mısın? Gidemiyorum yanına.
Bu arada benim yanımdaki support böyle şey duruyor sabit yerinde ama sanırım aynen.
AFK mı?
Yo öyle sabit duruyordu arkada. Helal yazıyordu. Adamı izliyordu galiba. Mesela şu an lane'de şey yapması gerekirken hani tanklaması falan gerekirken böyle
Bu sadece seni destekliyor. Bu şekilde de destek, o da önemli bir destek.
yanımda duruyor sadece böyle bir et parçası olarak.
O da güzel bir destek şekli. Yaparsın sen diyorsan her zaman.
Hadi at bana flash'ını. Hadi güzelim. Olmadı.
Nasıl flash attı? Oo, ben Diana'yı çözemiyorum.
Oh beni de flemlemeye başladı. Gerçekten heyecanımı ikiye katladı şu anda. Kendisi de orada durup başka yerleri izlerken.
Vayne'i gördüm. Bir Vayne gördüm.
Ha, geliyorlar geliyorlar. Bir yere gidiyorlar. Hı, tamam. Buradalar şimdi tekrardan.
Diana bana biraz kötü gibi geldi. O yüzden korkmuyorum. Hiç. Yani iyi olduğunu düşünmüyorum.
Bakmadım şeylerine. Bizim takımda bu hesap hani unranked, hani hiç dereceli oynamamış hesaplar. Bizde gold var, silver var. İşte altın. Ondan sonra neydi silver ya? Gümüş var.
Acaba görüyor mu sizi?
Ondan sonra bir tane daha silver var sanırım. Bronz yok bizde.
Aa, wardladı burayı ya.
Karşıdakileri göremedim, bakamadım tam. Ward'ludur ya Sezen. Sen lane'e takıl.
Wardladı. Şimdi ward attı ya.
Ha.
Çok şanssız oldu. Şimdi attı.
Ay alamadım.
Hmm. Sanki yetmiyordu senin bu W'un da bir de gitmiş büyü direnci almış kendine. Ben bunu ne yapacağım şimdi?
Cehennem çıkacak direkt o zaman büyük ihtimalle.
Yani.
Sen de öyle çıkarsın.
Aynen onu düşünüyorum ben şu an. Çok övdün geçen gün. Reklamını çok yaptım, ben de alacağım.
Cidden öyle ama ya.
Cehennem o.
Direkt öne çıkartıyor seni yani o paraya o verdiği şeyler, özellikler.
Aa, yok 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 yok. Gitti indi. İndi aşağıya indi.
Karşı normali ne bu arada? Ha, Mastery'e geldi Mastery. O zaman tamam. İyi bari ward'umuz var. Sen mi atmışsın o ward'u?
Yok ben atmadım.
Ha.
Ama Diana da geldi.
Oradan mide dönebilir, haberin olsun Mastery bu arada.
Gelsin.
Ay, çok heyecanlıyım.
Ben aslında aşırı try hard'dayım yani. <laughs> O yüzden.
Ben de ya Vayne oynuyorsam çok daha böyle rahat olurum büyük ihtimalle.
İşte biraz da güvenemediğin hero olunca zorlu.
Gerçekten derecelinin anlamı bu yani birazcık hakikaten kendinize güvenmediğiniz şampiyonlarla da oynamak zorunda kalabiliyorsunuz mesela. Aa, tuttun. E Thresh. E tuttun. Ne oldu şimdi?
Ne oldu şimdi? Bana ha Lee'sinmiş. Bazen haritanın şeyini göremiyorum. Yani yanıma gelenin kim olduğunu.
Mastery hala gözükmedi değil mi? Gelmedi mi de?
Aa. Adam ben en son solda görmüştüm. Ay çok güzel farm yapıyorum ya. Gözlerim yaşardı şu an farm.
Maşallah de maşallah. <laughs>
Yapamıyorum ki. Ben base atıp geleceğim ya. Ya da dur hemen geleyim. Bunu alırsınız ya. Alırsın onu.
Ama bir tane vurayım şuna, izin verin de. Bir tane vurayım yani.
Evet. Can aldın onu da alırsın. Helal olsun ya.
Oh.
Onu öldürmesen var ya.
Onu öldürmesem seviye atlamayacağım galiba.
Aynen. Seviye atlamış.
O can gelmeyecekti.
Bayağı bala oldu ya. Vallahi helal olsun.
Vallahi. Master yukarıda mı?
Güzeldi. Ona yukarıda.
Biz Sezen'le ikimiz girdik sadece bu arada. Diğer insanları tanımıyoruz.
Aa, bu yok.
<laughs> Geliyor mudur sence, yukarı mı gidiyordur?
Mal yukarı gidiyor.
Tamam. Şunları alıp base atacağım çünkü ben. Gidelim bakalım.
Ben de pink kesiyorum bunu.
Bakalım yukarı. Nasus'a tutuşturma almış. Doğal, normal yani.
Geçsene Diana.
TR'de birazcık normal alınıyor.
Niye buradan geçmiyorsun Diana? Ignite attım acaba.
Valla pek o şu an şeyi algılayamadım. O buff'tan sonraki halini falan ama hadi bakalım.
Aa, damage atamıyorum ya. Şaka gibi.
<laughs> Geldiler yine. Ne almış? Farmına bakayım. Şöyle bir dizeyim onları da güzel bir kenara. Ben farmı bu. Aa, paketim gelmiş ya. Unuttum ben bu Corki'nin paketini. Uzun zamandır oynamadığım için. <clears throat> Neyse bir sonraki gidişim artık.
Ben galiba roam atacağım bütün oyun ya. Olacak bir şey değil bu. Bu ölmeyecek yani. Yetmiyor damage'im.
Alt oldum ben. Diana'ya evet.
Hop hop.
Sıkıntı yok ya. Bayağı ben dövdüm onu. Hatta pinglemese bana panik olmasam şey de yapacaktım. Ulti falan da atardım ona biraz. Size harcamayayım. Şunu basayım da hani arkadan dolanıp gelecek büyük ihtimalle <laughs> Mastery bize. Ben de şuradan bir gideyim.
Dayanamam. Ne alırsınız ya.
Birazcık oyun yapalım. Birazcık oyun yaptım. Birazcık çok hafiften böyle bir.
Diana geliyor. Diana geliyor. Duygu bir şeylere dur.
Ha. <laughs> Duygu kapa çeneni ve kaç diyorsun yani.
Ya direkt dalar çünkü biliyorum iki kili var şu an.
<laughs> Vallahi doğru diyorsun.
Daha kill almasını istemiyorum.
Sen de haklısın. Gurur duydum kendimde bir an.
Güzeldi.
Atarım ben sana Ram ya. Şeyle paketle gelir miydi? Şuna gideyim. Ama onu orada keserken. Aa, okyanus okyanus al al.
Okyanus.
<laughs> Direkt geri vites. Duygu kaçar.
Nereye gitti bu gene Allah'ım. Şundan nefret ediyorum her defasında.
Okyanusumu aldım giderim.
Karşımdaki insan hep kayboluyor.
Aa, nerede çıktı?
Vallahi insan, ben haritada hep onu arıyorum. Nereye gitti acaba diye.
Yukarı gidecek bence ya. Yukarı gidebilir, canı çok az onun. Ben olsam diye şu an gitmiştim yani yukarı direkt.
Ben gideyim o zaman bir defa da, hadi bakalım.
Paketimi alsam. Beni bekle istersen biraz. Şey yapma, korkutma.
Solo'ya mı gidiyorum ben?
Ha, ben de oraya geliyorum. Paketim var o yüzden.
Ha. Ha. Okey.
Yoldayım, hızlı hızlı geliyorum şimdi.
Ama ittirdi ki.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Dalacak o ona. Tamamdır. Yine Lissandra'yı öldürdü diye şey yaptım. Durmadım, vurmayı bırakmadım.
Yok yok ya, bırakma. <laughs> Baksana nasıl şaşırdım.
Yani bayağı bir alcanı kalmış. Bir sonraki pakette sendeyim.
Paketlerde Duygu bana geliyor. Paketlerde roam atıyor.
Ha, şunu da keselim. O Thresh de buradaymış.
Ve işte burada.
Buradan ben kaçtım, sen de kaçarsın.
Oradan geçmeme izin vermez büyük ihtimalle. Burada mı? Hah değil. İyi. Buraya da totem attık.
Bu ne almış böyle item?
Bakayım.
Niye öyle?
Normal ya botu. Ya Diana böyle tank çıksa bile vuruyor. Öyle bir karakter yani. Güzel. Aman dikkat.
Ya niye bu kadar unlucky'yim ben bugün ya?
Kıyamam benim şanssız, bahtsız Sezen'im ya.
Vallahi çok şanssızım ya.
Bir an şey attı zannettim. Ne güzel. Anladın mı? Mimi attı zannettim. Ay mimik demişim işte. Pasifini. <clears throat> Asker ol. Bravo. Sakin ol. Sakin ol canım. Öyle dive falan yapmayalım öyle şeyler.
O nereye attı Q'yu ya öyle?
Ama bak Mastery var mesela burada. Burada mesela Mastery var.
Çok tuhaf şeyler oluyor bu oyunda.
Neyse onu bıraktım ya.
Diana geliyor.
Gelsin. Heal atarım. Gerçi heal'ım kurtarır mı şey bilmiyorum. <laughs> Diana ne kadar kastı bilmiyorum. Yani. Bence tutulabilir. Oha.
Orada atlatacağım ya. Ama da olabilir. Ya neyse ölür o. Ölür herhalde.
Kim öldü? Mastery mi öldü?
Master Yi öldü de.
Ben Diana öldü zannediyorum. Diana gerçi canı fulldü. Paketime 2 dakika var. 2 dakika gibi bir şey var. Bunlardan alıyoruz Brown. Bence bu yengeç bilmiyorum vakit kaybı gibi.
Size geliyor olabilirler.
Yok yok.
Vayne ve Thresh buradaydı çünkü.
1 1 1 1 1 1 1 1 1 1.
Ben de gene geliyor.
Nasıl alacağız ya? Vallahi satacağız burada gibime geliyor ama alalım bakalım. Sanki orada bir Mastery. Evet. Evet orada bir hissettim yani orada satacağımız çok hiç gerek yoktu. Neyse ben öldüm sadece galiba. Thresh öldüm. <laughs>
Nereye dalayım dediği şeye bak.
Oraya dalsak ne olacak? Bizim hatamız oraya girmememiz lazım hatta.
Çıkamam ki.
Aa, boş ver yazdıklarını ya. Yani niye takıyorsun? Takma.
Ya anlamıyorum.
Hatta istiyorsan kapat mute'da yani.
Demage'i mi yiyeyim ben onu anlamıyorum ya. Dal diyor. Ben de damage'i yiyeyim. Hep beraber ölelim o zaman onunla.
Bota gidiyorum ben şimdi. Bir dakika sonra paket. Paket paket paket.
Hmm.
Trash'i feed dedik, iyi mi? Trash feed.
Tek atacak şimdi peş. Ne yapacağız? Oldu mu?
Vallahi. Vallahi vallahi. <clears throat> Yine ama neden o canlı orada duruyorsun mesela? Biz base'den geldik. Dur bakayım.
Ya oha.
Yana gitti değil mi oraya?
Orada konu. Ay çıldıracağım ya.
Oo. Neyse ya, bana yeter herhalde. Bize gelen var mıdır ki acaba?
Yok, hepsi şeyde yukarıdaydı en son.
Yapma yapma Bram sakın. Çok. Ay vallahi panik oluyorum bu daldıkça böyle. <laughs> Ya ben Braum'u birazcık mute'leyeceğim çünkü gerçekten herkese laf yetiştiriyor falan böyle. Dikkatim dağılıyor. Böyle oyuna odaklanarak oynayınca birisinin söylediği en ufak şey böyle dikkatimi dağıtıyor.
Bir şey ben yapayım bari.
Thresh orada tek mi acaba?
Yok gene ya. Gene botta.
Botta mı? Ha tamam oradaymış.
Evet.
Tamam. Tamam, tamam sıkıntı yok. Gelemez. Ya Thresh de gelir büyük ihtimalle.
Aynen. Thresh de geliyor.
Ay bana gelmezmiş. Bilsin oha. Daha şey bekletiyor ya. Q bekletiyor. Bana da alacak. Kaçarım ama. Tekleyemez beni. Deyip ölüyormuş bir de yalnız.
Ve ben de bir iki hit daha alır gidiyorum. <laughs> Yoksa öleceğim. Al onu. İyi aldınız mı?
Beye zıplamam gerekiyordu.
<laughs> Güzel.
Skill kalmamıştı.
Ejderi de alalım.
Buraya Cannon'un da alalım.
Mis temiz, vallahi temiz oldu.
Bu şey de değişmiş. Yukarıdaki şu ekran var ya. Tava bastığın zaman. Orası değişmiş.
Aa aynen. Öyle değil. Öyle miydi orası? Orada tabda yoktu galiba.
Öyle değildi. O kadar küçük değildi ve böyle altta işaretleri yok.
Tab dışında mı gözüküyordu orası? Taba bastım. Allah Allah.
Yo, tabda görünüyordu gene de. Farklılaştırmışlar biraz.
Bir tek derecede değişmiş galiba. Normal oyunda dikkat etmedim. Hiç dikkatimi çekmedi. Hemen üçlüden sonra neydi? Toplu top. Ha, bombardıman topu.
Toplu.
Toplu bir şey vardı. O neydi ya? <laughs>
Yaklaştın ama en azından.
Yani birazcık. Şimdi Vayne için bir de pembe alalım.
Şöyle.
Ulti falan basarsa böyle hemen hemen basarız pembeyi. Paketimi alıyorum Sezen. Dayan. Bir de geliyorum.
Bende misin?
Ay ama yeni aldım. Yoldayım şu an.
Herkes geliyor.
Aynen herkes gelecek büyük ihtimalle.
<laughs> Hadi bakalım.
Sen öyle oyalı onu. Dur, duruyorum şu an. Gözükmüyorum.
O gitmedi.
O geliyorum oraya.
Ama anladı zaten.
Sesi duyunca anladılar herhalde. Bait desem bana gelse. Nerede benim şeyim? Yarısında bitti. Yarısı bitti valla.
Nerede o? Ya
Bana nasıl geldin sen ya Master Yi?
ben tutamam ki.
Vur vur düz vur düz vur. Şey Braum
Ben bunu tutamam yani.
var ya vallahi o kadar şey bir şey yaptım ki.
Eşek gibi vuruyor.
Kaçardım oradan ama Master Yi nasıl geldin bana sen oradan ya? Q'ya da dibimde çıktı.
Ben onun atladığını gördüm.
Ben görmedim bile Master Yi'yi.
Direkt hani çıktığı zaman yakalarım dedim ama yakalayamadım.
Ben nasıl böyle W geri çıkar flash atıp kaçacaktım. Onlar hani orada hasar yesin kuleye alırız diye düşündüm. Kafamda böyle bir plan yaptım ama bu John ustası Master Yi'yi affetmedi ya.
Hayaller hayatı.
Tek ben mi öldüm?
Aynen.
Aa yok, Brown gitti benimle birlikte.
Program o üç kişilerdi.
Böyle hatalar yapmamam lazım ya. Yapmamam. Yani benim yapmamam lazım. Çok şey yaptım. Aşırı değişik bir şey denemek istedim öyle. Aa, o da gidecek. O gitti. Ya bir tane hata nasıl şey oluyor ya? Küçükleri de mi alsam? Thresh almadı değil mi o kili yine?
Yok, bu defa ben
İyi, para veriyorsun acı falan deyince dedim öldürdü herhalde. Ben şok.
Bu arada şu anda bir gıcık sivrisinek var. Gözüm çarpıp duruyor ya.
Vayne hiç gözükmüyor ya. Nerede acaba? Allah Allah, Vayne hiç gözükmüyor. Bak bak bak.
Ya ne yapıyorsun ya? Beyin de var. Çık çık çık. Üç kişiler. Sen neredesin?
Buradayım buradayım, kaçtım.
Hatta aşağıdan gelme diyecektim.
Yok, aşağıdan geliyorum da. Gelmedim. Neyse, ölmedik. Bugün de ölmedik. Master'ı çok bozuyor ya. Q'su dibime geliyor. W'le kaçmaya çalışıyorum. Dibime geliyor. Dibime dibime geliyor.
Bunları kullanma o yüzden ya. Kaçmayı.
Hmm. Lee Sin şunu alırsa. Oho! Gidip şey yapacaktım sadece. Bir iki vurayım falan diyecektim. Direkt tek dedi. Direkt tek attı. Görüyor galiba. Yo. İlginç. Başka bir yerde o zaman şeyleri var, totemleri var. İlk bayağı ilginç.
Burası wardlu mu acaba? Onu da bilmiyorum. <laughs> Aksiyon. Her yerde bir aksiyon.
Öyle var ya, korku. Büyük bir korku, gerilim. IMDb 8.1 gerilim. Dram. İkisi karışık.
Bazen ilk oyun olduğunu unutuyorum ya dereceli.
O Nasus Bey.
Ha, çiviledi.
Hayda. Onu çekti.
Neyse Braum'ya çıktı güzel. Mastery geldi. Bujuların ustası geldi.
Kaç.
Aa,
Oo, kaç kişi zıpladı.
sen hayırdır hacı dayı?
Ehli Beyt. Bizim canlara bak, onların da canlara bak. Böyle kaldık. <laughs> Şekil yapayım bari.
Nasıl gülüyor ya? İğrenç iğrenç.
<laughs> Aynen. Bir pişkin pişkin bir gülüş yok mu? Tam bir pişkin. Tam bir pişkinsin Corki.
Biz ölmedik değil mi? Hiçbirimiz ölmedi bir de.
Yok, bir galiba bilmiyorum, takip edemedim. Galiba ölmedik.
Evet hepimiz buradayız. Done'yi de alabilsem. Ha, gidemedim adamı.
Of Lee Sin. Ne kadar vuruyor. Aha, kuleden vallahi bir şey daha hit daha alsaydı. Şu an artık dönmemiz lazım ama.
Evet. Gelecekler.
Drake'e 20 saniye var ya.
Bence base atıp dönelim.
Tamam, ne yapıyorsun? Drake diyor bu. Ben full canım kadın ben ya.
Dönelim. Bunu da kurtardık.
GG mi?
Hayda ya, onlara yardıma gidersek biz de ölürüz. Sezen çık çık. Oha. <laughs> Vayne şok. İlla diyoruz ki ölelim yani. Aha sırada ben varım. Sezen kaç kaç.
Lise?
Lisi?
<laughs> Görmediler.
Lissandra? <laughs> İşte dramda bu kısmı. Gerilim az önceydi. Şimdi dramı izledik.
Drama var mı?
Ben paketimi alıp geleceğim.
Izledim. O şey sanırım uğraşacak ya şey anlamında.
Buraya gideceğim. Mesaj yazıyor diyor.
He, tamam.
<laughs> Orada mı yazıyor? Neyse bir şey yazmayacağım. Prensiplerim var, konuşmuyorum kimseyle. Şey o anlamında. Dur.
Benim prensiplerim var.
Yani laf atma anlamında konuşmuyorum. O anlamda söyledim.
Ben de bıraktım o işi artık.
Yoksa şey olarak söylerim de.
Kimseye laf yetiştirmemeye çalışıyorum.
Hani şuraya gidelim şunu yapalım diye söylerim de. Öteki türlü hani adamın daha çok dikkatini dağıttığımı düşünüyorum. Hmm, bota mı gitsek ne yapsak? Ya yine paketimi kullanamıyorum ya. Direkt vardı gitti. Bitiyor paketim. Thresh almaya mı gitsem? Tek midir sence?
Brown ne yapıyor?
Yok değil.
Herkese kafa tutan koca yürekli Brown ya.
Hayır süresi bitecek. Hayır. Hayır.
Bu kule hala alınmamış ve siz hala... Ha, neyse tamam, bana etmişsiniz, ben geliyorum. Thresh yok orada, bak dörtler değerlendirebilirsin. Sen Ya o.
Ha, şunu kullanmaya bekledim ya. Bayağı bir süre kullanmayı bekledim. Bitmek üzereydi. Orada Nasus'u mu almaya gittiniz?
Ya Nasus bana geldi daha doğrusu. <laughs>
Şey bak Diana var şurada.
Orada şey var, Diana var aynen.
Bir de Vayne var.
Benim canım çok az. Kaçmaya çalışıyorum o yüzden. Burası Wolf'tu çok büyük ihtimalle.
Oh maşallah. Bugün de <laughs> tekmeyi yedi. Bu arada Thresh aşağıda farm yapıyor sanırım. <laughs> Şey kasacak. Ebedi falan çıkacak büyük ihtimalle.
Neyse ben
Vayne'den şeyi kesti, umudu kesti. Aynen doğru veriliyor aslında baron yapalım.
kendimi feda ettim bir nevi. Kullandırttım kendimi. Yem olarak gittim oraya.
Ay Lissandra'yı rakipten zannettim. Arada gidiyor benim şey ya. Ve Counter Strike oynarken de şeyde CS'de oynuyoruz. Bir an kendimi şeyde zannediyorum. Terörist zannediyorum.
Bana da aynı şey oluyor.
Çok oyun oynamaktan mı bilmiyorum artık ama çok oluyor yani. Bence bunu da alırız bu baronla.
Tamam hadi geliyorum.
Aç gözlülük yapıyorum ama ölmem hiç.
Ultisi yok. Ama can doldurması sıkıntı işte onda.
O zaman sadece farm alayım.
Yok, kule var ya. Kuleyi almaydın yanına önce.
Aynen kuleye alalım baron varken.
Evet.
Ram çık çık Ram. Dur. Hah.
Kuleye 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 öldü. Ya ignite attım ben ona.
Tamam aldım okey. Vallahi Lissandra hiç acımadı. Bir tane vurdu kafasına. Bizde okyanus var bir de değil mi?
Niye her ignite attığımı öldürmüyor, öldürmek istiyorsunuz? İlk paramda aldım gidiyorum.
Aldım ve gidiyorum.
Canıma bak. Allah'ım nasıl burada hala dolanıyorum.
Okyanus ya. Okyanus sağ olsun.
Master'ım şu an geldi. Nerede?
Yani Master o kadar bence kasılmadığı için.
İşte
Bu arada Lee bayağı şey yaptı ya. Baksana seviye kaç? <laughs> Sadece Lee'sin.
Yedi.
<laughs> TR'de zaten şey çok iyi oynuyorsunuz.
Şey zaten oynayan
Lee Sin, Yasuo ve Zed.
Yasuo ve Lee Sin.
Herkes baya baya oynuyor yani böyle.
Ne yapsak ki? Sadece vurdum ya öyle. Ya bitiriyor muyuz?
Bitiyor. Bitirir mi ya?
Al.
GG.
GG. Ay vallahi Lee Sin ve sen olmasan büyük ihtimalle çok zordu yani bu oyun.
Lee Sin çok etkili oldu ama. Yani ben de bir iki yer böyle oyun yaptım. Bir yukarı gittim nasıl olsa falan herhalde. Onunla şey yaptı. Geri düşürdü bilmiyorum ama aşağıda. Abi sana diyorum ya oyun yaptım <laughs> falan. Nasıl hoşuma gitti öyle bir şey yapmak falan. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Ve katıldığınız için.
Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Videomuzu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmayalım.
Ben tuşuna basın. O zaman bay bay.
O zaman kendinize iyi bakın. Bay bay.
<laughs>